Merhaba arkadaşlar. Kış geldi. Sıcacık bitki çaylarıyla içinizi ısıtmanın tam zamanı. Kış ayları vücudumuza biraz sert davranabilir. Bitki çayları ise sağlığınızı desteklemenin ve içinizi ısıtmanın doğal bir yolu. Haydi size üç harika seçenekten bahsedeyim. İlk olarak zencefil çayı. Baharatlı, içinizi ısıtan ve sindirime harika gelen bir çay. Üstelik soğuk algınlığına karşı savaşmanıza da yardımcı olur. Sırada ekinezya çayı var. Bu çay bağışıklık sisteminiz için tam bir güç deposu. Kış hastalıklarını uzak tutmak için birebir. Son olarak papatya çayı var. Sakinleştirici etkisiyle uzun ve soğuk bir günün ardından rahatlamanıza yardımcı olur. Ayrıca uyku kalitenizi de artırır. Peki neden normal çayınızı bu bitkisel harikalarla değiştirmiyorsunuz? Vücudunuz size teşekkür edecek ve tüm kış boyunca içiniz sıcacık kalacak. Sağlıklı ve sıcacık kalmaya devam. Daha fazla kış sağlığı ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.